Edirne'den arıyor seyircimiz. Ha peki, ismini ve şehrini vermek istemiyor sıradaki seyircimiz. Dinliyoruz efendim, buyurun.
Alo, merhaba. Merhaba.
Merhabalar, buyurun.
Ben 27 yaşındayım.
Hı hı.
5 aylık hamileyim. Eşim bundan işte 6-7 ay önce çalıştığı iş yerinde bayanla bir flörtleri oldu bir iki aylık.
Hı. Hı hı.
Bunu ben fark ettim. Kadınla görüştüm.
Sen hamileyken mi olmuş bu?
Eşimle mesajlarını yakaladım.
Evet, 5 aylık hamile.
Yok. Şu an evet, yok, hamileliğimden işte onların bir ilişkileri bittikten 2 ay 3 ay sonra ben hamile kaldım.
Önce.
Tamam peki.
Peki nasıl anladınız onların ilişkileri olduğunu?
Kadın çok rahat bir şekilde arayıp eşimi yanına çağırıyordu.
<laughs> Vay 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 vay.
Gecenin bir yarısı.
Ne deyip de çağırıyordu eşinizi yanına?
Gecenin bir yarısı.
Ne deyip de çağırıyor?
O da evli, kadın da bir çocuk annesi.
Aa!
Kocası neredeymiş bu?
O kendisi burada görev yapıyor, eşi başka yerde görev yapıyordu. Eşi şu anda geldi burada, onun da eşi şu anda burada.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kocanızı yani gecenin bir vakti arayıp ne diye çağırıyordu?
Bana acil para getir, bana acil yanıma gel, yardım etme, yardım et.
E kocanız da çıkıp gidiyor muydu evden?
Yok gitmedi, yok gitmedi.
E tamam. Siz ilişkileri olduğunu nasıl anladınız? Kocanız da gitmediğine göre.
Eşim hemen yanında mesaj attı ve mesajları sildi ve onun dokümanlarını çıkarttım. Baktım sabah 9'da konuşuyor, gecenin 11'inde konuşuyor.
Peki sonra eşinize bunu söylediniz mi?
Öyle yakaladım sordum.
Sen beni bu kadınla aldatıyorsun dediniz mi?
Evet dedim, üstüne almadı, yok bir şey, yabancı bir şehirde diye ona yardım ediyorum. Halbuki öyle bir şey yokmuş.
Yok canım. Yardım ediyormuş.
Kadın aradım, kadın destan döktü resmen. Bana işte yardım ediyor, benimle ilgileniyor.
Sen yardım derneği misin yani?
Ona mı kaldı?
Ha işte
Ona mı kaldı?
Laf.
Evet.
bir sürü işte şey, biz mutluyuz böyle, benim eşim de istiyor erkeklerle dışlı içli dışlı olmamı falan filan. Böyle birbirimize girdik yani.
Sonra?
Ondan sonra işte ben bunları ailelere yaydım, çevreye yaydım. Eşimin ilişkisinin olduğunu, işte sizi işten attırırım böyle böyle. Eşimin gözü korktu. Korktu, kendini geri çekti. İlişkisini bitirdi. Ama şu anda benim ona karşı, eşime karşı güvenim yok ve aynı iş yerinde çalışıyorlar. İş yerindeki arkadaşları da biliyor. Yenge vallahi uzak duruyorlar, ilgilenmiyor, yüzüne bakmıyor, kadının konuşmuyor.
Peki karşı tarafın eşi de biliyor mu bunu?
Ama
Karşı tarafın ailesi de biliyor
Bilse
yok
mu?
üçüncü sayfa olur kızım, nerede?
bilmiyor.
Bilmiyor. Ha.
Yok bilmiyor.
Yani adam bilecek de kadını sağ bırakacak, tövbe tövbe.
Allah göstermesin.
Yok zaten kız, yani kadının psikolojikmen bir sorunu var.
Yani Allah korusun.
Ben mutlu olamıyorum.
Ay, iğrenç.
Zaten eşi gözü korktu diye gelmiş.
Ay, bir şey söyleyeceğim. Siz neden kadını aradınız ki? Yani ne dediniz kadını arayıp?
Kadın beni tehdit ediyordu. Ölüm mesajları atıyor.
Ne diye?
Yani bırakacaksın diyordu. Yani boşanacaksın. Kadın da şu anda boşanma derecesinde eşiyle.
Peki şekerim, sana şimdi acilen şu soruyu soruyorum. Böyle bir adamdan nasıl hamile kalırsın canım? Yazık değil mi o çocuğa?
Hocam ben o zaman tedavideydim.
Ha?
Tedavideydim. Bir dakika.
Tedavideymiş.
Tedavideydim. Eşimin ilk dönemleri ben bunları bilmiyordum. O tedavi arasında kalmışım. Yani normal yolla tedavi kalmadım yani. Kendi isteğimle tedaviyle kaldım.
Ah canım ya. Yani tedavi sırasında öğreniyor, sonra da hamile kaldığını öğreniyor kızcağız.
Ah zavallı.
Ne yapsın?
Zaten hamileliğimi de 2-3 ay sonra öğrendim. Hemen bilmiyordum hamile kaldığımı da. O sıkıntı, stresten diyordum olmuyorum herhalde hasta.
Peki ama şu anda şey diyorlar değil mi? Görüşmüyorlar, ilişkisi yok. Arkadaşları da bunları onaylıyor.
Evet. Ama ben eşime artık güvenemiyorum ve sürekli dün mesela aynı iş yerindeydi.
Tabii.
Kadın biliyor benimle onun konuştuğunu, nasıl bağırıyor, nasıl bağırıyor. Sırf sesini bana duyurmak için. Ama biz birbirimize giriyoruz.
İş yerinde mi bağırıyor kadın?
Evet.
Hı hı.
Nasıl atmıyorlar böyle kadını? Değil mi? İş yerinde bunlar konuşulur mu? Bağırılır mı? Yani bu nasıl bir iş yeri? Dağın başında mı?
Şimdi aslında şöyle bir şey yapalım. Sizin bence önemli olan burada eski güveninizi nasıl kazanabileceğinizi, eşinize karşı nasıl bir tutum sergilemeniz gerektiği çok önemli
Kazanılmaz.
Evet, eşim şu anda çok pişman.
bence.
Bak aramda bir şey yok, hamileliğini zehir etme, mutlu olalım, bir hataydı yaptım.
Tamam. Evet, insan belki bir hata yapabilir, yaptığı hatadan da dönebilir. Hatalar insanlar için. Şimdi Selin ablaya şunu soralım. Hanımefendi haklı olarak diyor ki eşim bir kere beni aldattı, artık ona güvenmiyorum diyor.
Bence haklı.
Güven ağacın kurdu gibidir biliyor musunuz? Bir kere içine girdi mi onu yer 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 bitirir. Şimdi artık eşiniz yapmasa da
Psikolojim bozuldu inanın ki.
Tamam ama şimdi sen hamilesin. A desem A üssü anlarsın. Yani insan canım dese canım çıksın anlıyor. İnsan böyle hamilelikte, normal evliliklerde bile. Bütün bunlar sırasında tabii ki o çektiklerin, o kadının bağırmaları, o kadının kocana sahip çıkmaya çalışması, kalkıp da onu evine çağırması, bütün bunlar kati kesin ama kati kesin haklı olduğunu gösteriyor. Ben senin yerinde olsam kocana şart koşacaksın, çıkacaksın o işten, başka bir iş bul diyeceksin. O eğer kendisi işin sahibi ise ne yapacak? Kadını çıkaracak derhal. Öyle beraber aynı yer.
Memur çıkamıyor ki.
Ha?
Çıkamıyor işte, memur çıkamıyor, öğretmen kendisi. Bu sene işte okul bitince ancak okuldan çıkabiliyor.
Okulun bitmesine bir ay kaldı. Tamam.
İşte ondan sonra diyor çıkacağım diyor.
Yani şöyle yapalım bir dakika Selin abla.
Şimdiden müracaatı etsin.
Selin abla şimdi şey yapsın. O adamın bileceği iş konusunda.
Yok canım, aynı kadınla aynı yerde olur mu evladım?
Yani
Gördükçe artar.
ama bir şey söyleyeceğim Selin abla, adamı nasıl ikna edecek?
Etmiyorsa gidecek adam. Böyle adam olur mu?
Nasıl yani? Yani bırakacak kocayı.
Ben o şeyi affetmedim. Kadının bağırmalarını, kadının bu kadar yüzsüz, bu kadar böyle
Pervasız.
kafasına şey yaparak gitmesi, gelmesi.
Peki tamam. Kocasına ne söylemesi gerekiyor? Nokta atışı yap bize.
Daha 5 aylıksın, 4 ay daha var. Diyeceğin şey şu. Evet, ben eğer bilinçli olsaydım seni bu hadiseden sonra senden çocuk yapmazdım. Ayrılırım deme. Senden çocuk yapmazdım. Madem ki bu çocuk dünyaya gelecek, benim annem babam herkes var. Sana 4 ay mühlet doğana kadar. Ne yapacak? O okuldan derhal başka bir okula gönderilmesini isteyecek. Ve sen de milli eğitimle ilgili neresi varsa, elinde de şey varsa, bir takım kanıtlar varsa gidip kadını şikayet edeceksin. O kadın orada kalsa da senin kocan oradan çıkacak, üzgünüm. Bu 4 ay içinde sen daha şişmanlayacaksın, çocuk doğurmanın verdiği sıkıntıların artacak. Her zaman o kadına geri dönebilir. Bak çok üzgünüm söylediğim için ama o böyle çan çan bağıran, sana bu kadar laflar koyan ne biçim bir öğretmense o, istemiyorsun artık onu. Ya o kadın gidecek ya senin kocan oradan çıkacak. Aldatmak yok. Gitti gidiyor, müracaat ettim ediyorum yok. Ne yapılacak? O zaman senin yapacağın şey çocuğu doğurduktan sonra sadece ve sadece ayrılmamak için diyeceğin şey şu. Ben çocuğu doğurdum, sana 4 ay evvelinden söyledim. Bunu yapmadın. Dolayısıyla bu hadise hallolana kadar ben annemin yanına gidiyorum. Ayrılacağım lafını ikide bir söyleme. Ama bu hareketler katiyetle affedilecek hareket değil evladım. Yani anlatamam sana ne kadar büyük bir şey geçirmişsin. Karşında çok bilmiş, çok kötü, belki de dediğin gibi rahatsız bir kadın var.
Çok geçmiş olsun.
Kendine hiç şeyleme. Bu şartları koşmak en tabii hakkındır.
Peki teşekkür ediyoruz.
Ondan sonra da çocuğuna iyi bakacaksınız beraber. Ama unutma, yani şu anın şartlarında bu kadar zayıf bir erkek görmedim.
Anne olmak kolay değil ya.
O kadını nasıl bağırttırıyor? Nasıl gel dediği zaman gitmelere hazır kalıyor? Bu nasıl çirkin şey?
Yani siz diyorsunuz ki aynı ortamda olmaları büyük tehlike. Bir kere ayrılacaklar yani.
Evet, artı hem Milli Eğitim Bakanlığı'na hem kadının kocasına şikayet edeceksin. Bunları yapmazsan o kadını kimse durduramaz orada. Tamam mı?
Peki teşekkür ediyoruz.
Hadi canım.
Ay Allah'ım ya. Vallahi başımıza...
Ayrılmasın çocuk dolayısıyla ama bunları yapmazsa gelir.
Tabii annelik çok zor bir şey biliyor musun?
Her şey zor kardeşim.
Yani her şey evlatların için katlanıyorsun.
Annelik, evlilik, kadın olmak, ya ne diyeyim her şey.
Çok zor. Şimdi size öyle bir haber izlettireceğim ki bir insan kendi zevki için bunu yapar mı? Bırakın kendi zevkini. Bir anne evladına böyle bir vicdansızlık yapar mı?
Ay söyleme.
Sen annelik duygusundan uzak, insanlık duygusundan uzaksın. İzlettireceğim haber hepinizin gönül telini titretecek. Belki de bazılarınız gözyaşı dökeceksiniz.
Ben gördüm.
Ben haberi izleyince inanamadım. Buyurun haberi izleyelim. Böyle anne olur mu? Allah'ım akıl sağlığımızı korusun.
Söyleyecek hiçbir şey yok şekerim. Muhakkak ki rahatsız.
Allah'ım akıl sağlığımızı korusun.
Hem kafadan rahatsız hem ruhtan rahatsız. Ona ben kadın falan demiyorum. O nasıl anne olmuş o ayrı bir konu. Ama hanım çok rahatsız, çok rahatsız.
Allah beterinden korusun.
O çocuklara elini değil bırak bunları.
Ay.
Poposuna bile bir şey atsa insanlar ben çıldırıyorum burada. Çocuk
Bir tatile gitmek için bunu yapıyor.
kafadan kontak şekerim insanlar böyle bir şey mantığını alıyor mu? Normal insan bunu düşünebilir mi? Yok. Ve zaten görmüyor musun kirpikler kıvrılmış, saçlar yapılmış, bir damla şey çekmiyor.
Bir damla gözyaşı dökmemiş.
O insan değil maalesef.
Allah'ım ne verirsen hayırlısını ver. Yani annenin de, evladın da, kocanın da, çocuğun da.
Burada da Türkiye'de de oluyor bunlar. Çocuklarına kıyanları çok duyuyoruz. Benim aklım, fikrim, hafsalam almıyor.
Akıl sağlığı Selin ablaya.
Katiyen yok.
Akıl sağlığı çok önemli.
Çok çok.
Allah yaşadıklarımızın hani bedelini bize ödetmesin. Akıl sağlığımızı koruyalım. Çok önemli çünkü.
En önemlilerden.